Evet arkadaşlar, bir ses bilgisi sorusuyla devam ediyoruz. Aşağıdakilerden hangisi ünlüyle başlayan bir ek aldığında sözcük sonundaki ünsüzde yumuşama olur? Şimdi arkadaşlarım ben Türkiye Türkçesi mantığıyla devam ediyorum. Diyorum ki örneğin kağıt sözcüğüne A eki ya da I eki getirdiğim zaman kağıdı oldu mu arkadaşlar? Kağıdı. Kağıdı. Diyorum ki burada kelime kökünde bir fonemde değişiklik oldu. Şimdi normalde şu T harfi sert eşittir ötümsüz eşittir tonsuz eşittir sedasız diyebilir arkadaşlar. Sedasız. Kağıdı ifadesinde D için yumuşak diyebilir, ötümlü diyebilir, tonlu diyebilir ya da sedalı diyebilir. Yani yumuşamayla ötümlüleşme aynı şey. Yani tonlulaşmayla sedalaşma aslında bildiğimiz Türkiye Türkçesi yumuşama. Şimdi burada ben Türkiye Türkçesine göre örneğin bulut sözcüğüne hadi bir A getireyim. Normalde kural gereği eğer bir sözcük, özel isim değilse tabi, bir sözcük sert sessizlerden olan P, Ç, T, K harflerinden biriyle bitmişse ünlüyle başlayan bir ek geldiğinde bunun buluda diye olması gerekirdi. Ama Türkiye Türkçesinde buluda diye bir kural yok. O zaman ne oldu? Ünsüz yumuşaması kuralı istisnai bir durum oluşturdu. Bak bu da T ile bitmiş, kağıt kelimesi de T ile bitmiş. Ama burada kağıdı oldu, yani yumuşama oldu ve bu T'nin D'ye dönüşümüne yumuşama diyebilir, ötümlüleşme diyebilir, tonlulaşma diyebilir, sedalılaşma diyebilir. Ve bu grupta diyoruz ki buluta şeklinde kaldı. Yani T yumuşamadı. O zaman yumuşama olmaz. Yumuşama olmaz. Anıt sözcüğüne bakalım. Anıt sözcüğü T ile bitti. Yani sert bir ünsüzle bitti. Ben buna A getirdiğim zaman anıda olması icap ederdi. Ama anıda diye bir kullanım yok. Ben sert sessizliğe bitmesine rağmen, ünlüyle başlamasına rağmen hala anıta diye yazarım o kelimeyi.
Ölçüt. Ölçüt kelimesi de yine, örneğin E gelsin bu sefer. Ölçüde olması gerekirdi. Kural gereği böyle bir kural, böyle bir kullanım söz konusu değil. Sepet kelimesine geliyorum. Sepet kelimesi İ gelsin, sebedi olması icap ederdi ama böyle bir kullanım yok. O zaman bu soru aslında şunu soruyor. Hangisinde ünsüz yumuşaması aykırılık oluşturmaz diyor. Ama ben geçit kelimesine i getirdiğim zaman bunu G, Ç, D derim ve bu şekilde arkadaşlarım yazılabilir. O zaman yumuşama olur mu? Olur. T'nin D'ye dönüşümüne yumuşama da diyebilirim, ötümlüleşme de diyebilirim, tonlulaşma da diyebilirim, sedallaşma da diyebilirim. Bunların hepsi aynı şeyi ifade ediyor arkadaşlarım. Evet, bir halk edebiyatı sorusuyla devam ediyoruz. Geriye bıraktığı 2000'den fazla şiirle, dikkat et, Türk edebiyatının en çok yazan aşıklarından biridir. Biz bunu daha önceki sorularımızda şairleri tanıtırken söylemiştik. Devam edelim. Birçok şairin kendisine nazire yazdığı söylediği aşığın hece vezniyle oluşturduğu şiirler daha başarılıdır. Hem hece hem aruzu kullanmış. İçinde 170 şairin adının yer aldığı Şairname diye de bir eseri varmış. Ve bizden kimi istiyor? Arkadaşlarım bakın, bizde ilk şairnameyi yazan kişi Aşık Ömer'dir arkadaşlar. Ve Türk Edebiyatı'nda en fazla şiir yazan, 2000'den fazlaymış o sayı, en fazla şiir yazan aşık olma unvanına sahip. Ve aynı zamanda hem aruz hem heceyi kullanmış ve Şairname adlı eseri unutmayın. Arkadaşlar şu A seçeneğinde görmüş olduğunuz Hızri'nin de bir şairnamesi var. Bir de Sun'i diye bir adam var. Onun da yine arkadaşlarım birer şeyi var, şairnamesi var. Yani bir tane şairname yok Türk Edebiyatı'nda. Hızri diye bir adam var, Sun'i diye bir adam var ve bir de Aşık Ömer'in varmış. Tabii ki biz Aşık Emrah'ı bileceğiz. Arkadaşlarım bunlar arasında Erzurumlu Emrah'a dikkat etmeniz gerekebilir. Ercişli Emrah ile karıştırılabilir. Ercişli Emrah ile Erzurumlu Emrah ayrımı Türk Halk Edebiyatı için çok önemli bir araştırma konusudur. Ve bu araştırma sonucunda farklar ortaya konulmuştur. Bildiğiniz üzere Erzurumlu Emrah 19. yüzyıl, Ercişli Emrah 17. yüzyıl sanatçısıydı. Erzurumlu Emrah ile Ercişli Emrah'ın farkı mutlaka bilinmelidir, gelebilir arkadaşlar. Farklar noktasında dikkat diyoruz. Ben Erzurumlu Emrah ile Ercişli Emrah arasındaki önemli farkları kısaca bir ifade edip bu konuyu da bir özetlemiş olalım arkadaşlarım.
Şimdi arkadaşlarım, Emrah ismi ya da Aşık Emrah, Erzurumlu, Ercişli gibi ifadeler konusunda biz 1940'lara 50'lere kadar bunun ayrımını yapamıyoruz arkadaşlar. Yani bir Emrah var, bu Emrah işte hangi Emrah olduğu çok da belli değil. Derken Atatürk Üniversitesi'nden Muhan Bali, Profesör Doktor Muhan Bali bu konuyu mercek altına alıyor ve Erzurumlu Emrah ile Ercişli Emrah'ın farklarını ortaya koyuyor. Şimdi bizim diyorum ki bize şöyle bir soru gelebilir. Aşağıdakilerden hangisi Ercişli Emrah ile Erzurumlu Emrah'ı ayıran farklardan biridir değildir? Şimdi bak şuraya Erzurumlu Emrah diyorum. Erzurumlu Emrah diyorum. Şuraya da Ercişli Emrah diyorum. Şimdi birincisi Muhambali dil özelliklerini, metinleri, konuları inceledikten sonra diyor ki bir kere Erzurumlu Emrah 19. yüzyıl sanatçısı diyor. Bak Ercişli Emrah diyor ki o 17. yüzyıl sanatçısıdır. Bir kere yüzyılları farklı diyor. Bu bir. İkincisi diyor ki Erzurumlu Emrah bir divan sahibidir. Yani hem aruzu hem heceyi kullanmıştır. Hece artı aruz. Ercişli Emrah'ın öyle basılı matbu bir eseri yok. Diyor ki sadece hece ölçüsü kullanılmış Ercişli Emrah'ın şiirlerinde. Başka? Diyor ki Erzurumlu Emrah'ta tasavvuf var. Tasavvuf var. Ama Ercişli Emrah'ta tasavvuf yok diyor. Başka? Diyor ki Erzurumlu Emrah adına oluşturulmuş aşıklık kolu var. Adına oluşturulmuş aşıklık kolu var. Arkadaşlarım adına aşıklık kolu oluşturulan şairleri bilmeliyiz. Mesela Dertli, mesela Ruhsati, mesela Erzurumlu Emrah, mesela Seyrani, mesela Gevheri gibi isimler adına aşıklık kolu oluşturmuş. Yani onun geleneği devam ediyor demek. Adına aşıklık kolu yok. Aşıklık kolu oluşmamış. Aşıklık kolu yok. Başka bir özellik var mı? Var. Diyor ki hayatı etrafında oluşmuş halk hikayesi var. Bu da çok önemli bir özelliktir. Halk hikayesi var. Nedir o halk hikayesinin adı bak? Ercişli Emrah ile Selvihan. Ercişli Emrah ile Selvihan. Ama burada halk hikayesi Yok. İşte bütün bu özellikleri, bütün farkları bize Muhambali yaptığı uzun yıllar süren bir araştırma sonucunda bu farkları ve bundan daha fazla fark var ama biz bunları sadece öne çıkarıyoruz. Ben burada özellikle diyorum ki bak, adına aşıklık kolu oluşturulmuş aşıkları mutlaka bilmeliyiz. Tekrar ediyorum. Örneğin Köroğlu, örneğin Dertli, örneğin Gevheri, örneğin Seyrani, örneğin Erzurumlu Emrah, örneğin Ruhsati. Bunlar adına aşıklık kolu oluşturulmuş şairler. İkinci bir ifade, hayatı etrafında halk hikayesi. Mesela Köroğlu'nun hayatı etrafında bir halk hikayesi var mı? Var. Köroğlu hikayeleri var. Kahramanlık konuda. Mesela Ercişli Emrah'ın var mıymış? Var. Mesela Sümmani'nin de adına aşıklık kolu oluşturulmuştur. Sümmani'nin arkadaşlarım Sümmani ile Gülperi hikayesi meşhurdur. Karacaoğlan ile İsmikan Sultan. Karacaoğlan ile İsmikan Sultan da yine adına halk hikayesi oluşturulmuş aşıklardan biridir diyoruz. Biz burada arkadaşlarım özellikle şairname sorusunu Aşık Ömer sorusu olarak çözdük. Orada bir problem yok ama Erzurumlu Emrah ve Ercişli Emrah bahsini de burada bir özetleyerek bir iki başlık daha anlatarak konumuzu genişlettik arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bir eski Türk Edebiyatı beyt anlamlandırması ve beytin hangi bölüme ait olabildiğini çıkaralım. Diyor ki bu kasidemde benim şahidi mana çoktur. Hüsrevi mülki mani menem itmen inkar. Şimdi bakın burada Hüsrev şah demek, kral demek, hükümdar demek. Mülk işte devlet. Diyor ki anlam ülkesinin, mani anlam demek. Anlam mülkünün, anlam devletinin Hüsrevi kralı benim, inkar etmeyin diyor. O zaman burada şair kendinin anlam noktasında en başarılı şair olarak yorumladığı için bu bir Fahriye beytidir arkadaşlarım. Bu bir Fahriye beyti olarak karşımıza çıkacak. Daha önceki çözdüğümüz sorularda arkadaşlar Fahriye'yi biz nefiyle özdeşleştirmiştik. İşte onun beyt boyutunda karşımıza gelen hali arkadaşlarım. Evet, bir yeni Türk Edebiyatı sorusuyla devam ediyoruz. Onun 1901 sonrası şiirinde büyük bir değişim gözlenir. Servet-i Fünun yıllarında daha ılımlı, daha yumuşak bir üslupla şiirler kaleme alan nokta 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 topluluğun dağılması ve ilk inziva günlerinin yarattığı ruh haliyle daha sert ve daha yüksek perdeden şiirler yazdı. Bunun ilk önemli örneğini nokta nokta ile veren şair birkaç hariç ölümüne kadar yazdığı şiirlerde hep bu üslubunu korumuştur. Şimdi arkadaşlarım bakın, 1901 sonrası diyor.
Şimdi bu seçeneklere baktığımız zaman siyasi şiir diyor ve hep de bu 1901'den sonra da siyasi şiirlerin olduğunu söylüyor. Şimdi bakın, örneğin Nazım Hikmet. Arkadaşlar Nazım Hikmet bir kere 1901 doğumlu. Yani 1901'de şiir yazacak bir yaşta değil bir kere. Nazım Hikmet'in bir kere burada yaşı tutmuyor arkadaşlar. Abdülhamit Tarhan. Arkadaşlarım Makber bir ölüm şiiri değil miydi? Bir işte varlık, yokluk, ölüm, metafizik gibi konuları işleyen bir şiir değil miydi? Abdülhamit Tarhan hiç siyasi şiir yazmamıştı ki. Burada bak siyasi şiir diyor. O zaman bunu da silelim. Ahmet Haşim. Ahmet Haşim'in Bir Günün Sonunda Arzu adlı şiiri önemlidir. Ahmet Haşim siyasi şiir yazmamıştır. O zaman bu da olamaz. Cenap Şahabettin. Cenap Şahabettin de siyasi şiir yazmamıştır. Elhan-ı Şita'da olamaz. Ama Tevfik Fikret'in Sis şiiri tam da bu parçaya uyuyor. Tevfik Fikret'in sanat hayatı 1901'e kadar, yani topluluk biliyorsunuz Servet-i Fünun 1896 ile 1901 arasında faaliyet göstermiş. 5 yıl olmasına rağmen çok önemli kırılma noktaları oluşturabilecek kadar güçlü bir edebiyat anlayışına sahipti. Ve Tevfik Fikret 1901'den sonra arkadaşlarım çok yoğun eleştirel ve siyasal dozu çok belirgin şiirler yazıyordu ve Sis şiiri bunlardan biriydi. Sis, Türk şiirinde bir İstanbul'un yoğun ve kötü bir şekilde anlatıldığı şiir olarak bilinir ama Sis'te asıl anlatılan şey istibdat yönetimidir ve dönemin siyasi anlayışıdır arkadaşlar. Yani istibdat dönemi eleştirisi olarak kabul edilir Sis ve bu anlamda siyasi şiir olarak kabul edilir arkadaşlar. Şimdi ben şu seçenekleri şöyle bir değerlendireyim. Bunlar hakkında neler söyleyebiliriz onlara bakalım. Şuraya Elhan-ı Şita diyorum. Elhan-ı Şita. Şuraya Bir Günün Sonunda Arzu diyorum. Şuraya Makber diyorum. Ve bir de Kuvayi Milliye Destanı diyorum.
Şimdi bu Türk şiirinin çok önemli dört metnini bir hatırlayalım. Elhan-ı Şita. Elhan-ı Şita Cenab Şahabettin'in, dikkat edin, serbest müstezat şeklinde kaleme aldığı bir eser. Eserimizin nazım biçimi neymiş? Serbest müstezat. Biz burada kullanılan vezin ile anlatım arasındaki ilişkinin kar yağışının anlatıldığı ve kar yağışının izlediği o hız, şiddet, yoğunluk, durgunluk gibi durumların ele aldığını görüyoruz. O zaman vezin ve tema ilişkisi. Elhan-ı Şita kelime anlamı olarak kış ezgisi, kış müziği gibi bir anlamı var. Ve Elhan-ı Şita'da biz konunun vezin ve tema ilişkisi bağlamında da ilk defa değerlendiğini görüyoruz. Serbest müstezat şeklinde yazılmıştır. Cenab Şahabettin'in hayattayken hiçbir kitabı yayınlanmamıştır arkadaşlar. Cenab Şahabettin'in hayattayken hiçbir kitabı yayınlanmamıştır. Cenab Şahabettin aynı zamanda arkadaşlar siyasi şiirlerden de uzak duran isimlerden biridir. Ve Cenab Şahabettin bütün şiirlerini aruzla yazan şairlerden biridir. Cenab Şahabettin Latin alfabesi yanlısı bir şairdir. Cenab Şahabettin sanat hayatının ilk döneminde de milli mücadele karşıtı bir yazarlardan biridir. Dönemin Peyam gazetesinde arkadaşlar duymuş olmanız lazım. Peyam gazetesinde milli mücadele karşıtı yazar yapmış ama bunlar bir dönem daha sonra milli mücadele konusunda tavır belirtmeyen yazarlarımızdan biri. Cenab Şahabettin'in arkadaşlar özellikle biz Tamat, Evrak-ı Leyal ve bunun yanı sıra Elhan-ı Şita gibi böyle bağımsız ürünlerini de bilmemiz lazım diyoruz. Cenab Şahabettin arkadaşlar bizde Yalan, Körebe, Küçük Beyler gibi tiyatro yazmıştır. Cenab Şahabettin bunun yanı sıra arkadaşlar bizde doktor kimliğiyle tanınır ve Cenab Şahabettin arkadaşlar bizde ayrıca Dekadanlar tartışmasında tam göbeğinde olan bir isim. Biliyorsunuz Dekadanlar tartışması bağlamında Ahmet Mithat Efendi özellikle Servet-i Fünun kuşağını hedef almıştı. Onları dekadan yani yoz olmakta suçlamıştı ve hedefinde de Cenab Şahabettin vardı. Dekadanlar tartışmasını da burada bir hatırlamış olduk arkadaşlarım. Makber. Arkadaşlarım Makber'in önce nazım biçimini söyleyeyim size. Ottova Rima şeklinde bir eserdir. Ottova Rima batılı ürünlere dair bir nazım biçimi.
Ve toplam bentler 8 dizedir arkadaşlar. Bentler 8 dizedir ve Türk Edebiyatı'nda bir Ottava Rima örneği olarak bilinir Makber adlı eser arkadaşlar. Ve ölüm, metafizik gibi konuların işlendiği bir şiirdir. Abdülhamit Tarhan bunu Beyrut'ta kaybettiği eşi için, Fatma Hanım için yazmıştı. Nazım biçimi benim için önemliydi. Makber, Ottava Rima, bentler 8 dize. Bir günün sonunda arzu. Arkadaşlarım bu bir günün sonunda arzuya dikkat etmeliyiz. Bir günün sonunda arzu, çünkü Ahmet Haşim'in sanat hayatını doğrudan etkileyen, çok önemli gelişme gösteren bir şiir. Ahmet Haşim hatırlarsanız bu şiirden sonra müphemlikle, yani belirsizlikle, anlamsızlıkla suçlanmıştı ve Ahmet Haşim Bir Günün Sonunda adlı bu şiirden sonra arkadaşlar çok önemli yazısını yazacaktı. Şiir hakkında bazı mülahazalar. Ve çok önemli bir poetik metindi. Ahmet Haşim'in şiir hakkında bazı mülahazalarla şiir hakkında ne düşündüğünü biliyoruz. Ne demişti şiir için? Şair ne kanun koyucu, ne gelecekten haber veren, ne de sadece güzel söz söyleyendir demişti. Şiir için anlaşılmak kaygısı taşımadığını, anlaşılmak kaygısının nesir için geçerli olduğunu, şiirin çağrışıma dayalı, hisse dayalı, algıya dayalı bir sanat olduğu için herkesin farklı şeyler anlayabileceğini ve bazen anlamayacağını doğal buluyordu. Ve tekrar ediyorum, bir günün sonunda arzu Ahmet Haşim'in hedefe konulup anlamsızlıkla suçlandığını, şiirlerinin bir şeye benzemediğini, şiirlerinin belirsizliklerle dolu olduğunu ifade eden bir şiir olarak suçlanmıştı dönemin gazetelerinde ve Ahmet Haşim de onlara cevap niteliğinde çok önemli bir yazı yazıyordu. Şiir hakkında bazı mülahazalar. Hatta şunu diyecekti: şiirde anlam bülbülü eti için kesmek demektir gibi bir ifadeyle de bunu somutlamıştı arkadaşlar. Kuvayi Milliye Destanı Nazım Hikmet'in arkadaşlar yapay destan türündeki ürünlerinden biriydi arkadaşlar. Şimdi biz burada özellikle Tevfik Fikret'in Sis'in dışında seçeneklerdeki diğer eserleri de arkadaşlar hatırlamış olduk. Bunlarla ilgili önemli başlıkları veya tartışmaları gelebilecek olan ayrıntıları, detayları konuştuk arkadaşlar.